Yer, Hatay, lider, güçlüyüz, altıncı oldunuz. Hep liderlik o kadar.
Nezine 3. Lig 4. grupta playoff mücadelesi veren Zonguldakspor hafta sonunda deplasmanda oynayacağı Mardinspor maçı hazırlıklarını sürdürüyor. Geçtiğimiz hafta kendi sahasında Denizlispor ile 2-2 berabere kalan Kırmızı Lacivertli futbolcular önemli 2 puanları bulmuştu. Teknik direktör Bülent Demirkan'ın nezaretinde. Teknik direktör Bülent Demirkan nezaretinde Mardinspor maçı hazırlıklarına devam eden Kırmızı Lacivertli ekip zor deplasmandan puan dönerek playoff yarışında iddiasına devam etmek istiyor. Zonguldakspor'da sakat olan Mümin Uyar, pazar günü oynanacak maçta takımdaki yerini alamayacak. 22 Mart Cumartesi günü oynanacak karşılaşma öncesinde 50 puanı bulunan Mardinspor 2. sırada, 41 puanı bulunan Zonguldakspor ise 6. sırada yer aldı.
Bir. Say say say. Yakın ya.